İyi akşamlar arkadaşlar. Türkiye genelinde Android sistemlerde şu an programsal sıkıntılar oluştuğuyla alakalı bir sürü şikayetler geliyor. Doğrudur. Evet, yeni bir güncelleme ile alakalı sistemsel bir sorun olduğu mevcut olduğu ortaya çıkmıştır. Mesela Letgo'ya girdiğinizde ve herhangi bir programa girdiğinizde sayfadan direkt atıyor veya açmıyor veya belli bir süre sonra uygulamayı kapatıyor. Bununla ilgili hızlı bir şekilde nasıl düzelteceğimizi bir video yayınlayarak bütün arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle yapmamız gereken ayarlardan uygulamalar bölümünü bulup buradan da Android Sistem WebView oradan depolamaya. Evet, gördüğünüz gibi ön belleği temizleyin, veriyi silin. İkisini de temizliyoruz. Korkmayın, hiçbir şekilde telefonda bir sorun olmayacaktır. Ondan sonra yapacağımız ikinci işlem, evet, Google çevirmeyi açıyoruz. Aynı şekilde depolamadan verileri siliyoruz. Ön belleği temizliyoruz. Ve ondan sonra tekrar geri çıkıp son olarak temizlememiz gereken Google Play Store'den aynı şekilde depolamayı, ön belleği temizleyip veriyi siliyoruz. Korkmayın, burada herhangi bir uygulamanız veya herhangi bir veriniz silinmeyecektir. Sadece ön belleğini temizliyoruz. Onun dışında tekrar uygulamalardan Google Play Store'ya giriyoruz. Android Sistem WebView bulup bulduktan sonra tekrar e, güncellemesini gerçekleştiriyoruz ki şu an biz yeni güncelledik. Güncellediğimizden dolayı tekrar güncelleme yapamıyoruz. E, güncellemeyi gerçekleştirdikten sonra sorunumuzun tamamıyla ortadan kalkmış olması gerekiyor. Evet, bunun dışında Google e, L C C dediğimiz bir dosyamız var. Buradan da aynı şekilde kaldır yapıyoruz. Güncellemesini tekrarlıyoruz. Bazı telefonlar bunu da gerektiriyor. Bunu da güncellememizi yaptıktan sonra hiçbir sorunumuz kalmayacak. İnşallah telefonlarımızın eski şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Herkese buradan iyi akşamlar, saygılar, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.